Abdülhamid Son Cuma selamlığında Hareket Ordusu 23 Nisan 1909 bir Cuma günü İstanbul'a girmeye başladığında Sultan Abdülhamid son kez Cuma selamlığına çıkmıştı. Kaosa teslim olmuş şehirde sultanın hiçbir ağırlığı kalmamıştı, selamda de kendisini karşılamaya gelenlerin sayıca azlığı artık Sultan Abdülhamid'in Osmanlı siyasetinde de bir gücünün kalmadığının işaretiydi. Yine de başıboş isyancıların dışında Sultan Abdülhamid'e bağlı Hassa ordusu ve Kürt taburları şehirde uzun sürecek bir direniş için yeterli teçhizata sahipti. Sultan Abdülhamid ise kısa süre içinde gerçekleşen elim olaylar sonucu İstanbul halkının büyük zarar gördüğüne şahit olmuştu. Ayrıca tabiatı itibariyle naif bir kişiliğe sahip olan Sultan şehirdeki terör havasının artık bir son bulmasını istiyordu. Bu yüzden kendisine yapılan direniş tekliflerini reddetti. Buna rağmen kendisine bağlılığını bildiren Hassa ordusundan 3 tabur teslim olmayı reddederek hareket ordusuna karşı silahlı mücadeleyi tercih etti. Son derece kanlı çatışmalardan sonra bu taburların tamamı yok edildi ve hareket ordusu kısa bir süre içinde şehre hakim olmayı başardı. Sultan Abdülhamid, 31 Mart 1909'da gerçekleşen hadiselerin tarafı değildi. Olayların önüne geçmek için de elinden geleni yaptı ama isyancılar onu dinlememişti. 27 Nisan 1909'a gelindiğinde işgal altında bulunan Yıldız Sarayı'nda yapılacak son bir iş kalmıştı, Sultan Abdülhamid'i tahttan indirmek. Sultan Abdülhamid'in tahttan indirilmesi için öncelikle bir fetva hazırlanması gerekiyordu. Fetvayı daha sonraları Cumhuriyet döneminde Diyanet İşleri Başkanlığı için önemli görevler üstlenecek İttihat ve Terakki Mebusu Elmalılı Hamdi Yazır bizzat kaleme aldı. Bu metin, Hal Fetvası Emini Hacı Nuri Efendi'nin önüne geldiğinde büyük bir şaşkınlık yaşayan Nuri Efendi metne fetva vermek yerine derhal istifasını sundu. Fetvaya göre Abdülhamid'in tahttan indirilmesi için 3 büyük suç işlemişti: 31 Mart'a sebep olmak, Kur'an yaktırmak ve israf suçları. Sultan Abdülhamid'e yöneltilen suçlar inandırıcı değildi. Sultanın 31 Mart'ı engellemek için gösterdiği çabayı neredeyse tüm İttihatçılar biliyordu. Kur'an yaktırdığına dair iddialar doğru ama eksikti. Sultan Almancadan tercüme edilen Türkçe mealleri toplatmıştı. Bu eserler son derece kötü tercüme edilmişti ve yanlış bilgilerle doluydu. İsraf konusu ise inandırıcılıktan son derece uzaktı, çünkü Abdülhamid cimri denilecek düzeyde tasarrufluydu. Hacı Nuri'nin istifasından sonrası İttihatçıların onu ikna çabaları sonuç vermiş, ama Nuri Efendi son maddeyi değiştirmiş ve hal etmek yerine Sultan Abdülhamid'in tahttan çekilmesini istemenin ya da kararı meclise bırakmanın daha doğru olacağını tavsiye etmiştir.
Fetva çıkarıldıktan sonra meclis kararı hızlıca onaylamış ve geriye durumu Sultan Abdülhamid'e tebliğ etmek kalmıştır. Sultan Abdülhamid'e halledildiğine dair tebliği yapan heyet Ermeni Aram Efendi, Laz Arif Hikmet, Selanik Mebusu Yahudi Emanuel Karasu ve Dıraç Mebusu Arnavut Esat Toptani'den oluşuyordu. Heyettekilerin neredeyse hiçbiri Türk değildi. Kararı hüzünle dinleyen Sultan Abdülhamid'in Çırağan Sarayı'nda kalma isteği de reddedilerek Sultan Abdülhamid mahiyetinde bulunan 38 kişiyle beraber aynı günün gecesi İstanbul'dan Selanik'e gönderildi. 33 yıllık uzun 2. Abdülhamid saltanatı sona ermiş, devlet ise tam bir kaos ortamına sürüklenmiştir.